Bir şeyler kırılıyordu. Bir şeyler kırıldı. Kendini nasıl demeli? Dayanıklı hissetmiyorsun artık. Sana bugüne kadar güç veren, öyle sanıyordun, öyle sanıyorsun. Yüreğini ısıtan şey, varoluş duygun, neredeyse önemli olduğun duygusu. Dünyaya bağlanma, dünyada kalma duygusunun eksikliğini hissettirmeye başlıyor. İnsanlardan nefret ettiğin anlamına gelmez bu. Ne diye onlardan nefret edesin ki? Ne diye kendinden nefret edesin? Keşke insan türüne ait olmak, o dayanılmaz ve sağır edici gürültüyü de beraberinde getirmeseydi. Keşke hayvanlar aleminden çıkıp aşılan o birkaç gülünç adımın bedeli, sözcüklerin, büyük tasarıların, büyük atılımların, o dinmek bilmeyen hazımsızlıklarının olmasaydı. Konuşmaktan vazgeçtin. Sana cevap veren tek şey sessizlik oldu. Ama bu sözcükler, boğazında tıkılıp kalan bu binlerce, milyonlarca sözcük, arkası gelmeyen sözcükler, sevinç çığlıkları, aşk sözcükleri, budalaca gülüşler. Peki onları ne zaman bulacaksın yeniden? Oturuyor ve beklemek istiyorsun sadece. Bekleyecek bir şey kalmayana kadar beklemek. Gece olsun, saatler vursun, günler geçip gitsin, anılar silikleşsin. Yine böyle bir günde, biraz daha önce, biraz daha sonra, bir şeylerin yolundan gitmediğini, açık konuşacak olursak yaşamayı bilmediğini, hiç bilmeyeceğini şaşırmadan keşfediyorsun. Sen artık ulaşılmaz, duru, saydam değilsin. Korkuyorsun, bekliyorsun. Avcılar meydanında yağmurun dinmesini bekliyorsun. Zaman geçiyor. Sen saati bilmiyorsun.